Huy değişir mi? Sual. Huy değişir mi? Kötü alışkanlıklarda çevrenin rolü nedir? Cevap. Alışkanlık bir şeyi tekrarlayarak kolaylıkla yapabilme melekesidir. Huy, kalp ile ruhun melekesi, alışkanlığıdır. Yerleşmiş olan huya meleke denir. Geçici olan huya hal denir. Mesela gülmek, unutmak birer haldir. Cömertlik, cesaret birer melekedir. Huy, meleke demektir. Ara sıra hayır işlemek huy değildir. Her zaman hayır işlerse cömert huylu olur. Fakat kendini zorlayarak yaparsa yine cömert huylu olmaz. Kolaylıkla seve seve yaparsa huy denir. Huy iyi veya kötü iş yapmaya veya iyi ve kötü olmayan şeye sebep olur. Bunlar üçe ayrılır. İlkine fazilet veya güzel huy denir. Cömertlik, yiğitlik böyledir. İkincisine rezalet veya kötü huy denir. Cimrilik böyledir. Üçüncüsüne sanat denir, terzilik, çiftçilik gibi. Alimler huyun değişip değişmemesi hakkında diyorlar ki, bir. Huy değişmez. Çünkü bir hadis-i şerifte bir dağın yerinden ayrıldığını işitirseniz tasdik edin. Ama bir kişi huyunu değiştirmiştir derlerse tasdik etmeyin çünkü insanın yaratılışındaki huy devam eder buyuruluyor. Bu bakımdan portakal çekirdeğinden ceviz olmaz. Gazap, şehvet gibi insanın fıtratında olan şeyler yok edilemez. Onun için can çıkar, huy çıkmaz denmiştir. iki. Huyun insanla birlikte yaratılmış olanı değiştirilemez. Sonradan hasıl olanı değişebilir. Evet, gazap ve şehvet terbiye ile yok edilemez. Fakat dinimiz de bunların yok edilmesini değil, terbiye edilmesini emrediyor. Terbiye edilince de zararları önleniyor. Terbiye etmek başka, yok etmek başkadır. Nasihatle insan terbiye edilebilir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de mealen, nasihat et, nasihat müminlere elbette fayda verir buyuruluyor. Zariyat Suresi elli beşinci ayeti. İnsan huyunu değiştiremez çünkü yaratılıştaki huy devam eder hadisi şerifi, yaratılışta olan huyların değişmeyeceğini gösterir. Fakat huyunuzu güzelleştirin, herkes Müslümanlığa elverişli olarak dünyaya gelir. Bunları sonra anaları, babaları gayrimüslim ve imansız yapar hadisi şerifleri de huyun değişebileceğini gösterir. Evet, portakal çekirdeğinden ceviz olmaz. Fakat bakıp aşılanırsa çekirdeksiz, tatlı, iri portakal olur. Akılsız hayvanı bile ehlileştirmek, ona bazı alışkanlıklar kazandırmak mümkündür. Mesela av hayvanına avını yememesi, tuttuğu avı getirmesi öğretilebiliyor. Akıllı insanın terbiyesi, huyunun değiştirilmesi ise daha kolaydır.
üç. Huy sonradan elde edilir ve değiştirilebilir. Alimlerin çoğu bu üçüncü görüşü benimsemişlerdir. Onlara göre evladınıza ikram edin, onları edepli, terbiyeli yetiştirin. Hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Çoban sürüsünü koruduğu gibi siz de evinizde ve emriniz altındakileri cehennemden korumalısınız. Onlara Müslümanlığı öğretmezseniz mesul olursunuz hadisi şerifleri gösteriyor ki insanlar iyiliğe elverişli olarak doğar. Sonra nefsin kötü arzuları ve güzel ahlakı öğrenmemek ve kötü arkadaşlarla düşüp kalkmak çevrenin etkisiyle kötü huyları meydana getirir. Kötü alışkanlık haram işlemeye alışmak demektir. Haram olmayan şeyi kullanmaya, mesela çay içmeye kötü alışkanlık denmez. İçki, kumar, esrar, zina alışkanlığı, bağımlılığı birer kötü alışkanlıktır. Kötü alışkanlıklara elini veren kolunu alamaz. Onun için alışmış kudurmuştan beterdir denir. Kötü alışkanlıklara çevrenin etkisi büyüktür. Çevreyi değiştirmeli, iyi insanlarla beraber olmalı, her haramdan kaçmaya çalışmalı ve bilhassa namazı asla aksatmamalıdır. Çünkü Cenab-ı Hak namaz insanı fahşa ve münkerden, yani her türlü kötülükten alıkoyar buyuruyor. Salih kimselerin kontrolü altında namaza devam eden kimse her türlü kötü alışkanlıklardan kurtulur, tertemiz insan olur. Oruçla insan güçlü bir irade kuvveti kazanır. Alkol, uyuşturucu gibi kötü alışkanlıklardan oruç vesilesiyle kurtulanlar çok görülmektedir. Allah'ın emri olduğu için Ramazan'da bir ay oruç tutan bir Müslüman, Allahü Teala'nın emirlerini yapmak alışkanlığını da kazanır. Böylelikle onun başka emirlerini yapmaya da gayret ve kabiliyet elde eder. Tembellikten kurtulmak için önce bunun kötülüğünü bilmeli, ondan sonra da tedavisine bakmalıdır. İnsan ancak çalıştığının faydasını görür mealindeki ayet-i kerimeyi düşünmelidir. Resulullah Efendimiz tembellikten Allahü Teala'ya sığınmış, Ya Rabbi beni tembellikten koru diye dua etmiştir. Tembelliğin ilacı çalışkanlarla konuşmak, tembel, uyuşuk kimselerden kaçınmak, Allahü Teala'dan haya etmek lazım geldiğini ve azabının şiddetli olduğunu düşünmektir. Dinini iyi bilen salih kimselerle görüşmelidir. Sabah namazına uyanmak için çalar saat gibi bir tedbir almalı. Birkaç gece kalkınca artık adet olur, uyanmak kolaylaşır. Bir insan bir işin kendisi için faydalı olacağına inanmadıkça yeni bir şeyi kabul etmez. Eski alışkanlığından da vazgeçemez. İyi işleri yapmaya kendini zorlayan güzel huyları elde edebilir. Mesela hat kabiliyeti olan hiç hatla uğraşmazsa gizli kabiliyeti meydana çıkmaz. Fakat bu sanatla uğraşmaya çalışırsa güzel yazı yazabilir. Güzel huyları itiyat haline getirmek, güzel huylu olmayı kolaylaştırır. Cimri bir kimse hayır yapmayı, tanıdıklarına ziyafet vermeyi adet haline getirirse, cimrilikten kurtulması mümkündür. Alışkanlık haline gelen küçük günah da büyük günah olabilir. Büyük günaha alışan da küfre düşebilir.
Sual: ahlak değişmez mi? Cevap: herkesin ahlakı değişebilir. Hiçbir kimsenin huyu yaratılıştaki gibi kalmaz, sonradan değişebilir. Ahlak değişmeseydi peygamberlerin gönderilmesi haşa faydasız, lüzumsuz olurdu. Terbiye ve ceza usulleri abes olurdu. İlmin ve terbiyenin fayda sağladığı her zaman görülmüştür. O halde ahlakın değiştiği güneş gibi meydandadır. Ancak bazı huylar pek yerleşmiş, ruhun özelliği gibi olmuştur. Böyle huyları değiştirmek, yok etmek pek zor olur. Böyle ahlak en çok cahil, kötü kimsede bulunur. Bunu değiştirmek için ağır riyazet ve çok mücahede gerekir. Nefsin isteklerini yapmamak için çalışmaya riyazet, nefsin istemediği şeyleri yapmaya mücahede denir. İnsanlar iyiliğe, yükselmeye elverişli olarak doğar. Sonra nefsin kötü arzuları ve güzel ahlakı öğrenmemek ve kötü arkadaşlarla düşüp kalkmak kötü huyları meydana getirir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, her çocuk Müslümanlığa elverişli olarak dünyaya gelir. Bunları sonra anaları babaları Yahudi, Hristiyan veya dinsiz yapar. Sual: can çıkar, huy çıkmaz deniyor. Kötü huy değişmez mi? Cevap: can çıkar, huy çıkmaz sözü, gazap, şehvet gibi insanın fıtratında olan şeylerin tamamen yok edilemeyeceğini bildirmek için söylenmiştir. Terbiye etmek başka, yok etmek başkadır. Nasihatle insan terbiye edilebilir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, nasihat et, nasihat müminlere elbette fayda verir. Zariyat suresi elli beşinci ayeti. Huyu değiştirmek mümkün olduğu için çocuk terbiyesi hakkındaki hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, çocuğu güzel terbiye, evladın babasındaki haklarındandır. Evladınıza ikram edin, onları edepli, terbiyeli yetiştirin. Çocuğu terbiye etmek, tonlarla sadakadan daha sevaptır. Hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Çoban sürüsünü koruduğu gibi siz de evinizde ve emriniz altındakileri cehennemden korumalısınız. Onlara Müslümanlığı öğretmezseniz mesul olursunuz. Peygamber Efendimiz ahlakınızı güzelleştirin buyurdu. Din nedir diye sual edilince de din güzel ahlaktır buyurdu. Şu halde dinin emirlerine uyup yasak ettiklerinden kaçan kimse huyunu değiştirip güzel ahlaka sahip olur. Güzel ahlakın ne olduğu sorulduğu zaman da buyurdu ki, güzel ahlak gelmeyene gitmek, vermeyene vermek ve zulmedeni affetmektir. Akılsız hayvanı bile ehlileştirmek, bazı alışkanlıklar kazandırmak mümkündür. Mesela av hayvanına avını yememesi, tuttuğu avı getirmesi öğretilebiliyor. Akıllı insanın terbiyesi ise daha kolaydır. Dinimizde nefsimizi terbiye etmemizi, nefsini terbiye edenlerin iki cihan saadetine kavuşacağını bildiriyor. Nefsimizle cihadın önemi büyüktür. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, asıl mücahit Allahü Teala'ya itaat uğrunda nefsiyle cihad edendir.
Bir erik çekirdeği ne elmadır ne de eriktir. Bu çekirdek toprağa konur, sulanıp gübrelenirse erik ağacı olabilir. Bu ağaçtan da erik alınabilir. Bu ağaca ne kadar bakılırsa bakılsın erik çekirdeğinden elma olmaz. İşte bunun gibi gazap ve şehvet terbiye ile yok edilemez. Zaten dinimiz de bunların yok edilmesini değil, terbiye edilmesini emrediyor. Terbiye edilince de zararları önleniyor. Mesela gazabı saldırganlık derecesine kadar kötü olduğu gibi, gazabın tamamen yok olması da zararlıdır. Tehlikelere karşı koyamaz. Terbiye ile itidal sahibi olunabilir. İsraf da, cimrilik de kötüdür. İkisinin ortası cömertliktir. Terbiye ile dine uymakla insan cömert olabilir. Dinimiz aşırılıklardan uzak, orta yolda olmayı emretmektedir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, sizi vasat bir ümmet kıldık. Bekara suresi yüz kırk üçüncü ayet. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, işlerin hayırlısı vasat olanıdır. Vasat, ifrat ve tefritten, her türlü aşırılıklardan uzak olan demektir.